Böyle söylememi istiyordun değil mi?
E, Alize, ben çok özür dilerim ama...
Ya bizden özür dilemene gerek yok. Ya bize zarar veremedin ki.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun ki Alize. Hem, hem Serkan seni kandırıyor. Biz Serkan'la birbirimizi seviyoruz.
Ne?
Daha neler, daha neler.
Ne diyor bu ya?
Ha, tamam. Bu kapı değil, bu da değil. Buradan dönünce... Burası mıydı ya?
Bela gelmiş.
Efendim, bir şey mi dedin?
Alize konuşmamız lazım.
Tamam, programdan sonra konuşuruz. Şu an bizi bekliyorlar.
Olmaz, istedikleri kadar beklesinler, umurumda değil. Benim şu anda umurumda olan tek şey sensin.
Ne oldu Serkan, kötü bir şey mi var?
Kötü biri var Alize. Yeliz, senin sandığın gibi biri değil o.
Tamam, şu an sırası değil, sonra konuşuruz.
Olmaz, şu an tam sırası, şu an konuşmamız lazım Alize. Bak Yeliz bize tuzak kuruyor. İçeride kötü bir şey yapacak, bir oyun oynayacak biliyorum. İnan bana.
Neden böyle bir şey yapsın ki?
Çünkü Yeliz bana kafayı takmış.
Ne?
Atölyeden hemen kovdum ama ama geldi seni buldu.
Atölyede bir şey mi oldu?
Alize bak, nasıl anlatsam. Böyle koluma dokunmalar, ne bileyim senin resmini kaldırmalar. Sonra bilerek kendini üstüme tutayım diye bırakmalar. Ya hatırlasana evde de aynısını yapmadı mı senin gözünün önünde bıraktı kendini tutmadım. Bin kere de yapsa bin kere tutmam onu. Sonra sen yokken
Tamam yeter. Neden daha önce açık açık söylemedin peki? Neden benden sakladın?
korktum. Çünkü korktum, seni kaybetmekten korktum. Bak ben bir yalan uğruna bir daha seni kaybetmektense bir iftira uğruna kaybetmeyi seçtim. Alize, ben seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Benim hayatımda sadece sen varsın ve başkası olamaz. Bak inan bana, bu kız bize tuzak kuruyor. Bir şey yapacak. İnan bana.
O yılan dilini kendine sakla canım. Serkan bana her şeyi anlattı. Sen yalancının tekisin.
Bizim aşkımız senden büyük. Bunu defalarca söyledim sana ama anlamadım.
Yani acaba içinde insanlık, böyle iyi niyet var mı diye bakıyorum ama... annesizliği bile kullanacak kadar vicdanını körleştirdiysen... benim sana diyecek hiçbir şeyim yok. Hayatımızdan çık ve bir daha da geri gelme Yeliz.
Ama ama bir durun. Alize ama ona inanamazsın değil mi?
Eğer Serkan'ı gerçekten tanımış olsaydın onun yalan söylemeyeceğini bilirdin Yeliz.
Sen hepimizi kandırdın.
Yazıklar olsun sana be. Ne biçim insanmışsın sen?
Tüh sana ya. Yazıklar olsun. Bir de üzüldük sana, güvendik.
Yürü! Anca gidersin, yürü!
Kestik, kestik, kestik. Oh çok şükür çıkabildik yani yayından. Ya Alize ve Serkan, sizi yarışmadan diskalifiye etmek zorunda kalacağım.
Aa, olsun. Yani biz yarışmayı kaybettik ama aşkta kazandık.
Gel buraya. İşte benim karım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.